Herkese merhabalar arkadaşlar. Polonya'dan selamlar. Bugün güzel bir ikonik yapıyla beraber burası Kültür Palace buranın adı. Ve bu yapıyı Rus lideri Stalin'in Polonyalılara hediye etmiş olduğu bir yapı. Gelmek isteyenler buraya gelebilir, öneriyorum. Neyse, bugünkü konumuz, ben uzun süredir Amerika hayali kurarken niye kendimi Polonya'ya attım? Ben niye buraya geldim? Az sonra size bunun sebeplerini anlatacağım. Eminim o sebeplerden sonra şu güzel yapımızla beraber bu sebeplerden sonra Polonya'yı daha çok seveceksiniz. Çünkü ben kendime bir yani mantık çerçevesi içinde planlar yaptım. İlk Polonya'ya geldim. Ondan sonra zaten planlarım var. Aşama aşama bunları kaydedeceğim. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar, en önemli madde, sığınmacısı olmayan Avrupa'daki tek ülke Polonya'dır. 2015'te Suriyelilerle ilgili Avrupa Parlamentosu paylaşma kararı aldı. Mültecileri bütün ülkelere paylaşma kararı aldı. Ondan sonra tek buna red veren ülke Polonya'ydı. Niye? Çünkü Polonya 10 yıl sonrasını hayal etti. Ve şimdi 10 yıl geçti aradan. Şimdi ekonomisi en iyi olan Almanya, Fransa, İngiltere gibi ülkeler şu an sığınmacılarla ilgili bayağı sıkıntılar çekiyor. Kültürel yapısı bayağı bozulmuş durumda. Ama şu an Polonya'ya baktığında mülteci ve sığınmacı olmadığı için burada herhangi bir olay çıkmıyor. Herhangi bir olay yaşanmadığı için burası cazip hale geliyor, popüler hale geliyor. Şu an görüyorsunuz, ben 3 yıldır buradayım. Daha bir tane kavgaya şahit olmadım. Bir tane kavga şu an yaşamadım ama size bir tane bir şey anlatacağım. İstisna bu. Geçenlerde bir tane kulübün önünden geçmiştim. Orada bir tane kavgaya şahit oldum. Ama o kavgayı kim yaptı? Polonyalı değil. Ukraynalılar yaptı. Yani o kavgayı yapanlar Ukraynalıydı. Dışarıdan gelen insan. Ukrayna da istisnadır. Onlar mülteci ama onlar savaştan kaçtı, buraya geldi. Ve istisna olarak kültürel yapısı ortak olduğu için Polonyalılarla yani Ukraynalılar, o yüzden saymıyoruz sığınmacı, mülteci olarak. Ben onlar hariç dışarıdan gelen insanları hesaba katıyorum. Yani diyeceklerim böyle. Arkadaşlar, mesela size çok güzel bir örnek vereceğim. Burada bir kadın tek başına gece saat 2'de, 3'te veya 4'te dışarı çıktığında bu kadının başına hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir olay gelmiyor. Neden? Çünkü az önce anlattığım gibi güvenlik seviyesi burada en üst safhada. Yani senin başına bir şey gelmiyor ve rahat bir hayat yaşıyorsun. Mesela bunun tersini düşünelim. Almanya'yı düşünelim, Fransa'yı düşünelim, İngiltere'yi, Amerika'yı. Amerika'yı buna dahil edelim hepsini ve Türkiye'yi. Burada bir bayan yani dışarı çıktığında bu ülkelerde sizce başına bir şey gelmiyor mu? Her türlü olay gelebiliyor, her türlü bir şey geliyor. Ama burada istediğin kadar özgür yaşayabiliyorsun. Sen dışarı çık, kimse sana ne laf ediyor, ne bakıyor, ne seni rahatsız ediyor.
Hiç kimse bir şey yapmıyor. Bakın aklıma ne geldi. Çok önemli madde bu. Kurallar. Yani burada halk kanunlara, yasalara o kadar önemli derecede uyuyor ki, o kadar saygılı ki. Hani bunu sana ben anlatamam. Bunu yaşaman lazım buraya gelip. Yani halk yani küçük yaştan itibaren eğitime çok önem veriyor. Küçük yaştan itibaren bunun eğitimini almaya başlıyor ve ilerleyen yaşlarda tamamen kurallara uyduğu için çok yani refah seviyesi yüksek bir ülkede yaşamış oluyorsun. Mesela sana hemen bunu örnekle taçlandırayım. Trafikte ilerliyorsun. Bir tane kurala uymadın. Bir tane kuralı yerine getirmedin. Çok basit bir kural bu. Hani herhangi bir kural. Hiç kimse sana bir şey demiyor. Hiç kimse sana bağırmıyor, çağırmıyor, kavga etmiyor, sana korna çalmıyor, seni durdurmuyor. Ama 2 dakika sonra arkandan direkt polis sirenleri çalmaya başlıyor. Anında polis yanında. Peki nasıl oluyor bu? Halk kurallara çok uyduğu için ve senin kuralları bozduğunda dayanamıyorlar, rahatsız oluyorlar. Anında polisi arıyorlar, anında. Ondan sonra mesela sen bir tane adamın yanına gittin, adama tartışıyorsun. Adam seninle tartışmaz, sana hiçbir şey demez. Sana der ki polisi arayayım mı? Polisi arayayım mı? Adama küfür ettin, adam der ki polisi arayayım mı? Adama tekme attın, adam karşılık vermez. Sana der ki polisi arayayım mı? Yani burada hiç kimse sana polislik taslamıyor, kabadayılık taslamıyor. Herkes kanunlara uyuyor. Direkt kanun neyse onu yapmaya çalışıyor. Keşke bizim ülkemiz de böyle olsa ya. Hani keşke diğer ülkeler de böyle olsa. Ama maalesef işte elin ülkesinde örnekler veriyoruz. Biz de böyle istemiyoruz ama yapacak bir şey yok. Eğitim küçük yaşta başlıyor. Çok basit bir örnek vereceğim. Bak tenis masası. Abi burası ne? Şöyle bir çevreni çeksene yavaşça. 360 derece dön kamera. Güzelce dön. Bak burası güzel, tam merkezi bir alan. Kültür Palas deniliyor buraya. Merkezi bir alan. Tamam, buraya gel. Şimdi abi bunun burada ne işi var? Bu tenis masasının şehrin merkezinde ne işi var? İşte size ben ne diyorum? Sosyal hayat. İnsanların eğlenmesi için devlet her türlü düşünüyor. Şunu basit olarak algılamayın. Yani şuna baktığınızda aslında madalyonun arka tarafını görmeniz lazım. Ne kadar insanlara değer verildiğini. Yani sen şehrin merkezinde elinde raketlerle, toplarla gelip burada masa tenisi oynadığında hemen şunu deme. Ya bu neymiş ya? Bu mu örnek, bu mu? Hayır, dediğim gibi resmin arka tarafına bak. Devletin insanlara önem verme şekline bak. Yani yolun ortasında adam sana masa tenisi kurmuş. Yani demek istediğim şu. Adamlar burada siyasetle uğraşmıyor. Adamlar burada işle uğraşmıyor. Adamlar burada, adamların derdi ben gün içinde nasıl mutlu olabilirim? Adamların dertleri bu. Ana adamlar bizim gibi işte dünyayı nasıl ele geçirebilirim? Siyasette nasıl şey yapabilirim? Onu nasıl alabilirim? Orta Asya'da ne oldu? Afrika'da ne oldu? Suriye'de ne oldu? Onlarla ilgilenmiyor adamlar. Adam diyor ki ben bugün ne yapacağım? Bugün hangi parka gideceğim? Bugün işten saat kaçta çıkacağım? Sevgilimin yanına kaçta gideceğim? Adamlar bunların derdinde. Bu kadar basit. Sosyal hayat.
Cuma, cumartesi günleri Avrupalı halk, ben buraya söyleyeyim, Polonyalı halkın cuma ve cumartesi günleri kulübe gitme zamanı. Cuma ve cumartesi aklına geldi mi eğlence zamanı, dans zamanı, içki içme zamanı, sabaha kadar kulüpte yani sosyalleşme zamanı. Buradaki halk cuma ve cumartesi geceleri akşam saat 10'dan itibaren başlıyor kulübe gitmeye. Sabah saat 5'e kadar deliler gibi içki tüketiyor. Deliler gibi dans ediyor. Deliler gibi eğleniyor. Ondan sonra sabah saat 5 olduğunda hepsi Uber'i arıyor, Wolt'u arıyor. Direkt taksiyle evlerine dönüyorlar. Ve hiçbir kulübün önünde ne bir kavga, ne bir çatışma, ne bir yaralama, ne bir cinayet, hiçbir şey olmuyor. Efendi efendi herkes evine gidiyor. Peki tekrar örnek vereceğim. Bizim Türkiye'yi düşünün. Kulüplerin önünde insanlar sarhoş olduğunda deli gibi, bilinci yerinde olmadığında neler yapıyor? Sürekli katliamlar, sürekli insan öldürmeler, kadın öldürmeler, hepsine şahit olmuyoruz mu? Ama bakın burada insanlar deli gibi içki içiyor. Deli gibi. İşte benim sana demek istediğim aslında her şey zihniyette bitiyor ya. Yani adam deli gibi içiyor ama adam olay çıkartmıyor. Adam bir kadına laf etmiyor. Adam bir başka bir adamı öldürmüyor. Başka bir adama sen niye bana yan baktın diye bir şey demiyor. Demek ki olay zihniyet meselesi. Hani Müslümanız diyoruz, onlar Hristiyan diyoruz, sürekli laf maf atıyoruz ya. Beni sakın yanlış anlamayın. Bunun Müslümanlıkla, Hristiyanlıkla hiçbir alakası yok. Bunun senin aile terbiyesiyle, küçük yaştan itibaren aldığın eğitimle, senin bu hayatı algılama şeklinle alakalı. Senin zihniyetin temizse sen sarhoş da olsan, sarhoş da olmasan tertemiz bir hayat yaşarsın. Buradakiler böyle bir hayat yaşıyor. Mesela bazıları diyor ki abi sen niye Polonya'ya gittin ya? Başka ülke yok muydu? Abi sen illa bula bula Avrupa'nın ortasında Polonya'yı mı buldun? Abi ben niye Polonya'ya gelmeyeyim? Bak sana anlattığım yani örnekler ne kadar güzel değil mi? Sen diğer Avrupa ülkelerinde bunları görebilir misin? Hayır, göremezsin. Mesela Polonya Avrupa'nın göz bebeği. Niye? Polonya'da genç nüfus var. Burası bayağı bir gelişiyor. Burada fırsatlar o kadar çok ki senin aklında alamayacağın fırsatlar var burada. Ama diğer gelişmiş ülkelere gittiğinde fırsat yok. Orada en alt işten başlayacağım ve oradan itibaren sıçrayamayacağım başka bir noktaya. Ama burada bir fırsatım var. Çünkü burada hala fırsatlar bitmemiş. Mesela burası askeri alanda o kadar gelişiyor ki her gün. Yani diğer Avrupa ülkelerinden daha fazla askeri alanda yatırım yapılıyor. Eğitim alanında yatırım yapılıyor. İş kolunda yatırımlar yapılıyor. Yani sen buraya geldiğinde maksimum 5 yıl içinde burada iyi bir seviyeye gelme ihtimalin var. Ben de şu an böyle hayal ediyorum ve şu an benim planlarım var burada. Yani eğer Polonya'ya gelmek istersen bence durma. Çünkü gelinmesi gereken bence güzel bir ülke. Çünkü bura gelecekte Avrupa'nın en güçlü ülkelerinden birisi olacak. Bunu asla unutma.
Sana en büyük tüyoyu vereyim mi? Bak sana bu bilgiyi vereceğim. Bunu sana kimse vermez. Bunu sana parayla verirler. Sen insanları aradığında senden para isterler. Ama sana ben şu an bunu bedava vereceğim. Nasıl bir bilgi? Senin Amerika hayalin var mı şu an? Amerika'ya gitmek mi istiyorsun? Yani şu an sen çıkardığın pasaportla Meksika'ya bile gidemiyor musun? Çünkü biliyorsun Meksika sana diyor ki eğer bana geleceksen en azından bir Avrupa Birliği ülkesine gitmen lazım diyor. Bir Schengen vizesi alman gerekiyor. Bak eğer Amerika hayalin varsa sana tam bir fırsat sunuyorum şu an. Ne yapacaksın biliyor musun? Şu an dinle. İlk başta mesela atıyorum buraya Polonya'ya işçi vizesiyle geleceksin. Burada 6 ay çalışacaksın. 6 ay sonra oturum kartına başvuru yapacaksın. Toplam 1 yıl içinde burada oturum kartı alıyorsun. 3 yıllık oturum kartı. Senin pasaportuna Avrupa Birliği ya vizesi basılmıştı. Şimdi de oturum kartı basıldı. İşte şimdi Amerika'ya başvuru yapabilirsin. Tamamen yasal. Kanada'ya başvuru yapabilirsin. Vizenin çıkma olasılığı çok çok yüksek. Yani çok kolay bir şekilde bir yıl içinde oraya gidiyorsun. Yani size şunu demek istiyorum. Amerika'ya çok yasal bir şekilde, çok kolay bir şekilde gidebilirsin. Şu an belki benim de planlarımda bu vardır. Bunu bilemem. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceksiniz benim neler yaptığımı. Zaten size ben hayatımı şu an gösteriyorum. Ben size başta ne demiştim? İlk videolarımda. Benim 5 yıllık planım var. O 5 yıllık planlarım içinde uymam gereken yollar var. Yavaş yavaş hepsini zaten göreceksiniz. Yani size demek istediğim şu kısacası. Polonya'ya gel. Vizeni al. İşçi vizesi alırsın. Araştır. Çok zor bir şey değil. Gerçekten zor bir şey değil. Araştır. Fabrikadan iş davetiyesi al. İşçi vizesine başvur. Bir yıl içinde burada oturum kartını al. Sonra hadi ben Amerika'ya gidiyorum de. Ya bu kadar basit. Yani hiçbir şey zor değil. Sizin kafanızda çok zor olmasın bu. Ulaşılamayan bir şey olmasın. Vallahi basit. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Oraya gidenler şu an nasıl gidiyor? O kadar basit yollar var ki sizin aklınız almaz bunları duyunca. Ya bu kadar mı basit dersiniz ya her şey. Yani ben böyle hayal etmiyordum. Böyle miymiş yani? Aynen bu şekilde konuşursunuz. Bu da benim size bir tüyomdu. Arkadaşlar evet size Polonya'yı anlattım. Bütün bilgileri verdim. Eğer siz de buraya gelmek istiyorsanız bence acele edin. Çünkü vizeler zorlaşıyor. Şu an vize almakta artık sorun çekiyoruz biliyorsunuz. Vizeye başvuranlar varsa beni zaten biliyordur. Konsolosluk biraz zor veriyor. Bir an önce vizenizi alın, gelin, fırsatlardan yararlanın. Sizin de hayaliniz varsa bir an önce hayaller gerçekleştirin. Benim diyeceklerim size bu kadar. Her zaman size video atmaya devam edeceğim. Ama lütfen abone olun ve like yapın. Kanalım daha çok ana sayfaya düşmesi için bana yardımcı olun. Eğer şu videoyu izliyorsanız hemen bir aşağıda abone tuşuna bir basın, abone olun. Bunu sizden rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrardan yakın bir zamanda görüşmek üzere. Ben Kenan Aslan. Kültür Palas'tan herkese sevgiler ve selamlar. Bay bay.